Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar. Sefalar getirdiniz. Aslan Burcu'na özel haftalık bakımımızla birlikteyiz. Bakalım haftanızda neler var. Evet, hazırsanız, niyetler tutulduysa bakalım. Şöyle bir kaldıralım. Evet, odaklandınız, niyetlendiniz. Ben de kaldırdım. Şimdi bakalım. Şimdi bir şeye gönül rızan yokmuş gibi, yani bir şeye rıza göstermiyorsun ama mecburen senden çıkacaklar var gibi. Yani burada evet, bağrınıza bastığınız bir şey var. Benim diyebileceğiniz bir şey var. Maddi manevi birikiminiz var belki. Burada sizden götürülen, eksilen de bir şey var. Bakın, başka birine verilmek üzere ya da başka bir yere verilmek üzere harekete geçen bir insan var. Kucağındaki aslında sizinle alakalı bir şey aşağı doğru bırakmak üzere. Siz diğer şeyleri, tamam hadi bu eksilsin, bu gitsin ama diğer şeylerin kendinize kalmasını istiyorsunuz. Burada işte var ettikleriniz, sizde olanları korumaya alacağınız bir hafta olacak gibi. Yani birazcık evet rızan yok ama mecburiyetten belki de işte o zorunluluklar vardır. Ondan dolayı gidecek olan bir şey var. Ama tepenizde güzel bir anahtar var. Bakın şu sisli yerde. Demek ki sen bu işin çözümünü de bulacaksın. Yani daha fazla belki kayıp vermeden önleyebileceğim bir takım şeyler var. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çünkü o kilit, bakın bu tam tepenizde sisli olan yerde. Yani yapacağım bir hamleyle daha fazla kayıp yaşamayacak olabilirsin. Evet, kalbe güzel bir duygu hakim olacak. Güzel bir balık var kalp boyunca. Yunus balığı gibi de geldi. Bu dostane konuşmalar, sevecen bir insan, dost bir insan, dost bildiğiniz bir insan ya da işte sevdiğiniz kişiyle aranızdaki uyumu tekrardan yakalama diye hissettim. Tekrardan derken neden tekrardan dedim? Çünkü kalbe sürekli batan, kalbi sıkıntıya sokan bir durum haline gelmiş gibi ilişkiniz. Sonrasında o Yunus'un gelmesi, tekrardan bir konuşma yapılması ihtiyacının olduğunu, o iletişimden sonra da sizin bu insanla aranızdaki o muhabbet ortamının kurulabileceğini söylüyor. Yani bu bir ilişki ise. Değilse zaten o sıkıntını giderebilecek dost bir insan.
Evet, şimdi şurada böyle bir yatma şekli var, uyuma şekli gibi görebiliyor musunuz? Ve iki yol belirmiş. Biri ayak ucunuzda, biri baş ucunuzda. Biri hayali olan, zihnen işte böyle hayal kurulan bir şey. Henüz hani gerçekleşmese de size mutluluk veren, heyecan veren, sevindiren bir şey. İkincisi gerçekten ayak ucunuzda çıktığı için gerçek bir yol. Yani gitmen gerekecek olan bir yer var. Bulunman gerekecek olan bir yer var. Hani bunlar hatta iki fırsat olarak da yansıyabilir. Ve birazcık burada yatma pozisyonunda, o eylemde olduğunuz için tembellik yaptığınız şeyler var olabilir. Ertelediğiniz şeyler var olabilir. Bu açıdan harekete geçmeniz o fırsatları yitirmemenize sebep olacak. Kalpteki duygusal o sıkıntılar, onlardan bahsetmek istiyorum. Onlar sizin motivenizi düşürmüş olabilir. O açıdan harekete geçmenizde fayda var. Evet, o enerjinizi düşürüp de sizi duruma eylemine sokan durum her neyse, orada tekrardan bir kontrolü ele almalısınız diye düşünüyorum. Bir yolun başı, yine bir bakın o kadar çok yolunuz çıkmış ki zaten. Kimisinde yani şurada da iki yol çıkmış, onu da ben size yorumlayayım. Sonrasında başka bir şey söyleyecektim. Şimdi sevgili dostlar, bu yolun başı yani bir başlangıç bakın burası. Çünkü buranın başına tohumlar ekmeye çalışıyorsun. Hafta itibariyle sen bir çalışma başlatacaksın. Ya da hani iyi ekilmiş tohumlar olur ya, yani bunu bilmelisin. Sen daha öncesinde temellerini sağlam yaptığın bir şey için korkmamalısın. Bunu sana hatırlatan bir şey var. Yani belki kayıp olarak şu an gördüğüm bir şey sonrasında çok güzel telafi edilecek olabilir. Belki o bir kayıp değildir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Sizi dengeye getirecek bir olaydır, bir şeydir. Bu noktalara dikkat edin. Evet, eğer evet bu hatırlama noktasında bir şey değilse bu nedir? Buraya ektiğin tohumlar koca bir dal olmuş gibi, size bir yol olmuş, size bir seçenek olmuş gibi. Şurada da ne var? Gizli bir lama kafası var. Görebiliyor musunuz şurayı? Bura uzun bir yol. Yani başka bir ülke gibi. Anlatabiliyor muyum? Ya da başka bir şehirdir ama daha uzak gibi. Sana oradan gelecek parasal bir durum var diye hissettim. Şimdi bolluk, bereket aynı zamanda uzun ömürlülüğe işaret aslında bulama.
Niyetler tutulsun. Haydi bakalım. Yavaş yavaş böyle bir akışı var ama hani bu hızlanamayacağı anlamını taşıyor mu? Hayır, çok güzel bir kere. Sonrasında hani bir gelmek pir gelmek vardır ya. Sizde o var. Durup durup sonradan böyle açılıyorsunuz. Bunu söyleyelim. Evet, sağ tarafta bir takım durumlar çıktı. Şimdi bu böyle bir ay gibi ama ayın şekli hafiften bozulmuş gibi. Bazı düşler var. Özellikle su grubuyla olan bir münasebetin varsa o durum tamamlanacak olabilir. Bunu söyleyelim. Romantik hayalleri simgeliyor. Biraz da orada yattığınız için böyle hayallerinizin var olabileceğini söylüyor. Artık bir gecenin bir huzursuzluğu var burada. Çünkü ay bozulmuş yapıda çıktı. Şimdi evet, gerçekten de gece olunca sıkıntılanıyorum ya da işte uyuyamıyorum. Yastığa kafamı koyunca bazı sıkıntılar bastırıyor veya işte düşünmeye dalıyorum, düşünüyorum sürekli. Uykusuz geceler geçiriyorum diyorsan inşallah önün, yolun, sonun aydınlık olarak geldi. Ve hep bir hareket etme eylemi, buna istek var. Şurada bir gemi ve içinde siz çıktınız. 5 rakamı var. Mutlu bir aşka işaret. Güzel bir, yani iş yaşamında kazanca iş yaşamında kazanç getirecek bir yatırım veya bir başarı. Ben buna yoracağım.
Eril dişilden alıyorum aklınızdaki kişi için. Kalbinizdeki kişinin enerjisi için. Haftalık, hafta olarak yani o haftada bu insan ne hissedebilir? Anlatabildik mi? Sorabildik mi daha doğrusu, bir bakalım. <clears throat> Evet sevgili dostlarım, şimdi korktuğunuz bazı şeyler var. Endişe yaptığınız bazı şeyler var. Ve bir kısmının yersiz olduğunu söyleyen kartım var. Yani önünüzde engel olarak koyuyorsunuz aslında bunları. Görünmeyen engellerden bahsederken bu noktaya dikkat çekelim. Yani demek istiyoruz ki senin korkuların, endişelerin var ama bunlar seni ileriye gitmek istiyorsun, bir şeyleri değiştirmek istiyorsun ama seni baskılıyor olabilir. Bu noktada bir kere daha düşünün ve önünüzdeki o engeli kaldırın. Pişmansın.
Kupaların devrilmiş çünkü. Aldığın, alamadığın, yaptığın, yapamadığın bir durumdan dolayı bakın burada önünüzdeki kupalar devrilmiş. Arkanızda da iki kupa kalmış. Kararsızlıklar yaşıyorsanız ya da evet ben kararsızlıklar yaşadım ve fırsatları kaçırdım diyor olabilirsin. Orada iki yol çıkmıştı ve ben size aslında bunun yorumunu yapmıştım. Kararsız kalmayın. Yine bakın kararsızlığı yansıtan bir kartım var. İki seçenek arasında sıkışıp kalmış da olabilirsin. Ama bunlar aşılamayacak şeyler değil. Yani burada görüş almalısın. Belki tecrübeli bir insandan, belki bu işin işte yani ehli bir insandan, bu yoldan geçmiş bir insandan yardım alman gerekiyor. Hafta itibariyle evet kalbinizde bakın bazı tezatlar var. Bunu söyleyen bir kartımız var. Ve sen bir savaş halindesin kendinle veya işte bir durumla alakalı. Ama esnek olmalısın. Rahat davranmalısın. Bu şekilde ancak ve ancak sorunlarını çözebilirsin. Yani esnek davran derken çok rahat ol anlamını taşımıyor. Akıllıca, mantıklıca bir durumu yönetme halim var. Bakın İmparator kartı geldi iki yerde de. Bakar mısınız? Aklını kullan, mantığını kullan kartları. Duygusal yaklaştığın şeyler seni üzüyor olabilir, seni yıpratıyor olabilir. Biraz burada değiştirmen gerekecek. Kaostan besleniyorum kartı geldi aklınızdaki kişi için. Şimdi bu insan evet gerçekten kalbe tezat veren bir insan. Bazen sizi öyle, bazen böyle düşündüren bir insan. Hani siz bunun şeyini anlamıyor olabilirsiniz acaba. Hani kendim mi böyle düşünüyorum, yapıyorum, ediyorum havasında olabilirsin ama bu şey değil yani senle alakalı, doğrudan alakalı bir şey değil. Karşı taraf bu enerjiyi bir şekilde yani bir manipüle olayı da olabilir. Anlatabildik mi? Yani pişmansın ama çok çok pişman olmanı gerektirecek, suçluluk sana duyduracak bir durumun yok gibi. Çünkü bu insanda bakın sizden aldığı bir şeyleri var. Yani bu bir enerji de olabilir. Maddi manevi bir şey de olabilir. Ama o kupalar sonrasında hani bu insan tarafından kaldırılacak. Çünkü o da bir takım şeyleri şu anın enerjisinde beğenmiyor olarak çıktı. Yani bir büyücü kartı var, dualar ediliyor. O dualar yerini inşallah bulacak.
Evet. Artık bitiş kopuş olduysa o bitişler kopuşlar tekrardan bir başlangıçla başlangıç alacak o bitişin yerine. Zaten orada iyi ekilmiş tohumlardan bahsettim size. Yani sen zaten bunun ayarını çok güzel şekilde başlangıçta da vermişsin. Şimdi de vereceğin için yani burada eksilen bir şey yok. Evet, aynen böyle sizlere böyle bir görüntü, böyle bir durum geldi. Ben de yorumlamaya çalıştım dilim döndüğünce. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.